Ben de güveniyorum. Pıpp diye açılıyor, lıkır lıkır açılıyor. Daha bitmedi, pıpp dedim size. Pınar, yaşa Pınar! Aaaa! şeyi seviyorum, pınar sözü istiyorum! <laughs> <laughs> ...tazeliğin tadı damağımızda... ...kıtır kıtır sesi kulağımızda. Kaydettin mi? Yoo. E bir daha alalım. Abi, İlker Pötibör. Esas pötibör, esaslı pötibör. herkesin bir aması var onunla etmek etmek tatlısı ne pis etmek hiç merak ettiniz mi Hürriyet gazetesi yazarları birbirleri hakkında ne düşünüyor? O zaman çok ilginizi çekecek bir haberimiz var. Çünkü hürriyet yazarları ...birbirleri için hazırladıkları portrelerde... ...birbirleri hakkında ne düşünüyorlarsa onu yazdılar. Üstelik yayınlanacağını bilebiliyoruz. Onlar, Çin'de hiç bilmediğiniz yönleriyle... ...hür portreler. Keyifle okuyacağınız Hür Portreler gazetesi... ...1 Ocak'ta Hürriyet ile birlikte. Hürriyet! Radikal futbolu ciddiye alıyor. Süper Lig maçlarının kapsamlı analizi... ...Avrupa'dan ve Dünya'dan futbol... ...yabancı basından makaleler. 32 sayfa tamamı renkli. Futbol hakkında ne varsa Radikal Futbol'da. Ciddi ciddi futbol dergisi Radikal Futbol her salı Radikal ile birlikte. Milliyetten aşkın bütün hallerini anlatan hikayelerle dolu bir Çılgın aşklar. Aşkını 40 milyon seyircinin önünde ilan etmek isteyen biri bunu nasıl başardı? Aşık olduğu kadını tutuklatan çılgın bir aşık ona nasıl ilanı aşk etti? aşkını süpermarkette bağıra bağıra ilan eden adamın başına neler geldi? 1200 kilometre hızla giderken aşık olunabilir mi? En çılgın aşk hikayeleri 32 sayfalık çılgın aşklar özel ikinde çarşamba günü milliyetle birlikte. Türkiye'nin binlerce noktasında yapacağınız alışverişlerde indirim avantajından yararlanmak için ideal. Dışbank yeni bir yarın bugünden başlar.